Yusuf Demir bizim evladımız. Genç yaşta Avrupa futbolunun dikkatini çekmiş. Çok genç yaşta Barcelona gibi dünya devi bir futbol takımının oyuncusu olmuş. Her kategoride de oynamış. Yusuf Demir'in Galatasaray'da olması bizim için bir kıvanç kaynağı. Demek ki böyle değerleri kulübümüze kattığımız için son derece de memnunuz. Söylediklerimize bakılırsa, söylediklerimiz hakkında yazılan çizilenlere bakılırsa, altını çiziyorum. Yazılan çizilenlere baktığımız zaman, efendim Yusuf Demir Türk statüsünde oynayamazmış futbol liginde. Yani bizim Süper Lig'de Türk kategorisinde oynayamazmış. <laughs> Ya biz zaten biliyorduk yani. Şimdi Yusuf Demir'i biz transfer ederken nasıl oynatacağımız konusunu son derece iyi biliyorduk. Efendim Yusuf Demir 4 defa Avusturya milli takımında oynadığı için milli takımda da oynayamazmış. Evet. Onu da çok iyi biliyorduk. Onu dün öğrenmedik ya da bir ay evvel öğrenmedik. Senelerden beri birçok örnekleri var. Hep konuşuldu, tartışıldı. Başka bir milli takımda oynayan futbolcu 4 defa oynamışsa FIFA kuralları gereği kendi ülkesinin yahut da kendi ait olduğu ülkenin milli takımında oynayamaz. Buraya kadar tamam. Biz Yusuf Demir'i transfer ederken ne Türk oyuncu kategorisinde oynatalım diye transfer ettik, ne de Yusuf Demir aslında milli takımda da oynayabilir ama işte dikkatten kaçmış demedik. Yahut da söylediklerimizi bu manada söylemedik. Ama şunu söyledik. Türk futbolunda bakın, geçen gün bir maç oynuyoruz. Yeni daha, taze. Esame listeleri geldi. Esame listesinde okuyorum. Rakip takımın oyuncularına baktım. Yanımda da ilgilisi, yöneticisi oturuyordu. Dedim ya arkadaş siz bir hata yapıyorsunuz ya. Bu isim listesine ben baktığım zaman burada 2 tane Türk var şu anda sahadaki 11'de. Aman yönetimi uyarın. Yani sahaya bu şekilde çıkılmasın. Maç daha başlamadı. Esame listesinden okuyoruz.
Arkadaş da aldı listeyi, baktı. Ya dedi, hakikaten burada iki Türk var dedi. Sorduk, soruşturduk. İsmini söylemiyorum şimdi. Fakat hanginiz okusanız orada iki tane Türk'ten başka kimseyi göremezsiniz. Meğerse bizim yani İspanyol veya İngiliz zannettiğimiz arkadaş da Türkmüş. Örnekleri çoğaltmak istemiyorum. Türkçe konuşamayan, Türk statüsünde oynayan futbolculardan tutun da başka milli takımlarda oynamış, gelmiş burada Türk statüsünde oynayanlara kadar. Örnekleri çoğaltmaya gerek yok. Siz çok iyi biliyorsunuz bu örnekleri. Kimi kastettim, neyi söylediğim de son derece açık. Bunlar bu tarafta dururken Yusuf Demir gibi geleceğin futbolunu, geleceğin futbolcusu olacak bir Türk vatandaşını, Yusuf Demir bir Türk vatandaşıdır. Annesinden dolayı çifte vatandaşlığı vardır. Şimdi biz eğer dediğimiz zaman ya arkadaşlar Yusuf Demir'i Türk futboluna kazandıralım, Yusuf Demir'i Türk milli takımına kazandıralım dediğimiz zaman çok böyle acayip bir laf mı etmiş oluyoruz? Elbette ki çalışma gerektirir. Elbette ki bazı kuralların TFF'de veya FIFA'da değişmesi gerekir. Bunlar kendi kendine mi değişecek? Yani Dursun Özbek televizyonda bir şey söyledi. FIFA bunu duydu değil. Hayır, şu mesajı vermeye çalıştım. Arkadaşlar biz kendi değerlerimize sahip çıkalım demek istedim. Kendi değerlerimize sahip çıkalım. Yusuf Demir bir Türk vatandaşıdır. Dolayısıyla Yusuf Demir'in milli takımda oynaması için ne gerekiyorsa o çalışmayı yapalım. Yusuf Demir'in Türk statüsünde oynaması için ne gerekiyorsa onu yapalım. Kendi kendimizi tartışmalı hale getirmeyelim. O esame listesini gidin arayın bulun. Türkçe konuşmayan Türk futbolcuları bilmiyor musunuz değerli basın mensupları?
Ama yazılan çizilen farklı, yaratılmaya çalışılan algı farklı. Onun için bu konuda söyleyeceğim son söz şu: Yusuf Demir bizim evladımız, bizim vatandaşımız. Ona gereken ihtimamı, gereken değeri, tekraren söylüyorum, Türk futboluna, Türk milli takımına kazandırmak için de elimizden gelen çalışmayı yapacağız. Başladık zaten, yapıyoruz. Tabii ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım son derece memnunuz. Ama daha önemlisi taraftarlarımız çok memnun. Daha önemlisi genel kurul üyelerimiz memnun. Galatasaray'ı sevenler memnun. Dolayısıyla bunu sokakta da görüyoruz, basında da görüyoruz, televizyonlarda yapılan yorumlarda da görüyoruz. Dolayısıyla biz Galatasaray'a hizmet için geldiğimiz için hizmetimizin esası da hiçbir zaman şunu unutmadık. Biz bir spor kulübüyüz. Ve öyle bir kurumdan geliyoruz ki 500 yıllık bir eğitim kurumu, bu olimpik sporları Türkiye'ye getiren kurum. Bizim bir misyonumuz var. Hem bu spor dallarını, olimpik sporları ve bütün spor dallarını Türk gençlerine, Türk milletine sevdirmek, onları izletmek ve bu sporları da yapmalarını teşvik etmek amacıyla kurulmuş bir kulübüz. Bu manada bu misyonumuza bağlı olarak da biz bizi sevenleri, taraftarlarımızı memnun etmeye mecburuz. O amaçla çalışıyoruz. Emeği geçen herkese de bu manada teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük emek verdik seçildikten sonra. Yani 3 aylık bir dönem geçirdik. Bu dönem zarfında büyük bir uğraşı var. Büyük bir çalışma var. Hep şunu söyledim. Dedim ki seçimden sonra 2 aylık bir dönem içinde özellikle futbolda ve diğer amatör branşlarda transfer çalışmalarını bitirmek zorundaydık. Bu dönem aslında yeterli bir süre değil. Özellikle futbol için daha uzun süreye elinizde bir plan, bir proje olması lazım. Eksiklerinizi belirten bir rapor olması lazım. Bunların hiçbirisi yoktu bizde. Ve 2 aylık mesaiyi biz 4 aya çıkardık. Nasıl? Gece yarılarına kadar, sabahlara kadar yapılan çalışmalar, oyuncu izlemeler dolayısıyla bizi bugünlere getirdi. Ben tekrar tekrar bu konuda çalışan herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi bir takım kurduk. Daha da iyi sonuçlar alacağımızı bekliyoruz.
Mayıslar Galatasaray'ındır. Hakem performanslarını artık değerlendirmek sıradan hale geldi. Her hafta sonu bu değerlendirmeler yapılıyor. Maalesef değerlendirmeler de çok iyi yönde gitmiyor. Hep bir problem var. Bugün gazeteyi açtım. Dünkü gazetelerde de yine baktım. Basında yazılan, çizilen hakem performanslarıyla ilgili. Bizim de ilk 4-5 maçımızda hakem performanslarına bağlı olarak özellikle Konyaspor maçında büyük sıkıntı çektik. Bizim hakem performansını değerlendirirken şöyle değerlendirmiyoruz. Yani Galatasaray aleyhine yapılan işlere bağlı olarak değerlendirmiyoruz. Bütün takımlara, yani hakem performansı değerlendirmesi yapıldığı zaman bütün karşılaşmalarda kim olursa olsun, hangi takım olursa olsun yapılan hataların yahut da yönetim tarzının değerlendirmesini yapmak lazım. Biz de onu yapıyoruz. Maalesef çok iyi olduğunu söyleyemem. Ama bugün artık bu ayyuka çıkmış bu tartışmanın üzerine benzin dökmeye de gerek yok diyorum. Evet, böyle bir sıkıntımız var. Bu sıkıntının herkes farkında. Federasyon da farkında, kulüpler de farkında. Herkes yeteri kadar bağırıyor. Bugünkü toplantımızın amacı farklı. Bugün bir sponsorluk anlaşması için buradayız. Onun için hakemlerle ilgili yorumu burada kesmek istiyorum.